Evet, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün Tipo'nun bitmiş olan fren disklerini değiştireceğiz. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Tempra ile Tipo aynı. Uno da çok yakın. Uno da hemen hemen aynı diyelim. Bunun değişimini sizlerle paylaşacağım. Disklerin fiyatı 1000 TL bu arada, bilginiz olsun. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak kaliperi komple alıyoruz. Evet, kaliperin iki tane civatası var. Bunları alıyoruz. Bakın sonra bir tane burada, bir tane de burada 12'lik civatası var. Bunları açıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra yeni diski oturtmadan diskin yatağını temizliyorsunuz. Yani şu gördüğünüz porya kısmını temizliyorsunuz. Hiçbir şekilde pislik kalmasın. Buranın temizliğini yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, bir ve ikinci civatamızı sıktık. 12'lik civatamızı sıktık. Şimdi son şu şekilde bir iyi kötü bir temizlik yapacağım. Şimdi aynı şekilde kaliperimizi takacağız. Şimdi diskin kalınlığı arttığı için kaliperimizin pistonunu ileri iteceğiz. Fren hidrolik yağ kapağını açıyorsunuz. Mengene yardımıyla pistonu ileri bastırıp o şekilde kaliperi oturtacaksınız. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, pistonu bu şekilde mengene yardımıyla bastırıyorsunuz. Ondan sonra yerine oturtabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, diskimizi taktık. Anlamadığınız yerlerde yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese kolay gelsin.